Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kargo açma videosu. Aha. Videosu da bu. Kargo da bu. Tamam mı kardeşim? <laughs> Yurt içi kargo. Al. <laughs> Biraz heyecanlandım. O yüzden kargoyu çabuk açmaya çalıştım. Aldığımız e, ürün bu. Bunu doksan sekiz liraya aldım. Çok uygun aldım bence. E, ürünümüzü açalım. Ne işe yarıyor abi bu derseniz. Bu tripod motosiklet için, e, motosiklete kullanılıyor. Allah nasip ederse kullanacağız. Ürünün özelliklerini söyleyeyim. Bütün motosikletçilerde var bu neredeyse. Akitli poşette varmış. Bunu da kullanırım ileride. Şey yaparım. Yağmursuz. Bir dakika. Tekerli olunca dişimle açtım resmen ya. Arkadaşlar bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Bugün Ramazan'ın ilk oruç günü. Herkesin Ramazan'ı mübarek olsun. Hah. Bu trip gerçekten, tripod gerçekten sağlam bir şeymiş arkadaşlar. Ben bir tane daha aldım. Buna benziyor ama <laughs> inanın bu kadar sağlam değil. Bir şey, kenarları plastik, bak bununki metalmiş. Hmm, hmm. Bakayım şuna, açılıyor mu? Aa, yaylıymış. Sağlam bir şey kanka. Kanka. <laughs> Kanka diyorum arkadaşlar. Aa, şurada da şey var. Dur bakayım. Heh, mandalı var. Bakın burada çok kalın bir demir gibi bir şey var. Bakayım. Heh, tamam. Oo, bak arkadaşlar. Hani bu <clears throat> dandik tripodlardan değil. Benim de hoşuma gitti. Bakayım. Heh, U S B C yeri de var bak. beş volt iki amper. Oo. Şurada da var. Görüyor musunuz? Burada açma kapama yeri varmış. Bakın. Bakın şöyle göstereyim de şurada beyaz bir nokta var. Şu ışığı açayım ya. Açayım da görün. Siz de görün, ben de göreyim. Arkadaşlar bu tripod çok sağlam bir şey. Aha, şurada demirleri var. Bakın şur-, şurası sağlam ya. Ondan sonra şunu vermişler. Şu aparatları var. Ben ne olduğunu tam bilmiyorum ama faydalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir de şu kutuyu açacağım. Böyle kutu olunca kendi orijinal kutusu hoşuma gitti yani açıkçası.
Hoppa. İki tane almanın sebebi şuydu. <clears throat> Emre kardeşimiz var biliyorsunuz. Bir tanesini ona aldık. doksan dokuz T L yapıyorlar arkadaşlar bunu bilerek. yüz T L olunca kargo bedava oluyormuş. <laughs> İşte doksan sekiz T L yapıyorlar. E, kargo bedava olmak için de ne yapmak lazım? Yüze tamamlaman lazım. Aa, bunda da çıktı şunlar. Ben de almışken iki tane alayım dedim. Hem kargo bedava olsun, hem de kardeşimizin olsun birisi. Öyle dedim, bakayım. Bu da aynı. Çok güzel ya. Malı çok kaliteli. Ötekinin kalitesizliği belli oluyor. Metal var içinde yani. Hepsi metal çoğu. Bakın böyle bir kutusu, ister kullanın ister kullanmayın. Şu kenarda dursun. Ama bu illaki işinize yarayacak. Yani çok güzel, avantajlı bir şey. <clears throat> Özellikle şey hoşuma gitti. Bakın şuralar sağlam bir metalden. Bak, burada zor açılıyor zaten. Yaylı. Birinci olarak bu su geçirmez. Şu yeri bile düşünülmüş. Su geçirilmesin diye. Sonra şurayı görüyor musunuz? Bak şura metalden. Ötekinin de şu, şu lastik ise çıkartabiliyorsunuz da telefonu sabitlemek için bu lastik. Şu lastiği bile satıyorlar şeyde. Şu ürünü bile satıyorlar sadece tek olarak. Bu silikon bir madde. Güzel bir şey bence. Onu da tam sağlam tutmanız için şu kabloyu açacağım. Bakacağım şunun uzunluğuna kadar. Motorun uzunluğuna kadar geçiyor mu? Şunu bir açayım da. Maksat şey arkadaşlar, iyi bir malzeme mi, kötü bir malzeme mi? Öteki bunun benzeri var bisikletler için. Aynı U S B C kablolu bu soket şeyi falan var. Kare şeklinde. Şu ucu demir olmadığı için benim çocuk üç buçuk yaşında, düşünebiliyor musunuz? İki kere oynadı, kırdı. İkinci olarak kötülüğü de bakın, bu kablo o kadar uzun ki. Şey kadar değil, ötekisi kadar değil. Ötekisi şu küçücük bir şey, bu kadarcık. Bunun kablosu uzunmuş yine. Bakayım şöyle. <clears throat> Motorun şeyine gidiyor yani. Bakayım. Bak, bu çekmediğim halde bayağı bir uzun. Şöyle göstereyim.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Hayırlı uğurlu olsun. Alana verene. Alırsanız bunu alın. Ötekini almayın. Bak bu örümcek şeklinde diyorlar. Şuralar da metal. Kolay kolay bir şey olmuyor. Şey diyorlar, zamanla şurası işte gevşiyormuş, bir şey mi oluyormuş, şey oluyormuş. Bunu da şey yaparız. Baştan söyleyeyim, videolarını izledim de. Bunu çıkartırsınız abicim. Şunu ya Japon yapıştırıcısı yaparsınız ya bir şey yapıştırırsınız yani. Çok basit bir şey. Ama bu benden bitirdi. Beni benden aldı yani. Bakın şurada da ayarlama kolu var. Şurada. İki, iki yer var. Hem bu aşağıya ayarlayabiliyorsun hem bu döner yeri ayarlayabiliyorsun. Arkadaşlar bugün de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar.